Bir gün gökyüzü her zamankinden daha sessiz ve solgunmuş. Çünkü gökkuşağı parlak renklerinin isimlerini unutmuş. Kendini çok üzgün hissediyormuş. Bu onu son derece solgun ve cansız gösteriyormuş. Renkleri yine oradaymış ama hiçbiri artık kendi isimlerini hatırlamıyormuş. Ne kırmızı, ne turuncu, ne sarı, ne yeşil, ne mavi, ne lacivert, ne de mor. Hepsi birdenbire unutmuş isimlerini. Gökkuşağı sadece bir renk cümbüşü olmaktan çıkmış, kimliksiz, solgun bir görüntü haline gelmiş. Gökkuşağı çaresizce süzülürken bir anda pofuduk ve yumuşacık bir bulut olan Pofuduk Bulut'la karşılaşmış. Pofuduk Bulut gökkuşağının üzüntüsünü görünce derin bir iç çekmiş ve ona yardım etmeye karar vermiş. Merak etme sevgili gökkuşağı demiş. Sana renklerinin isimlerini geri getireceğim. Bunun için upuzun bir yolculuğa çıkmam gerekecek. Ama sonunda renklerin isimlerini sana tek tek söyleyeceğim demiş. Pofuduk Bulut yolculuğuna başlamak için hazırlanırken gökkuşağına da büyük bir güven vermiş birden. İlk durağı güneşin doğduğu yere yakın olan altın tepeleri olmuş. Orada her sabah doğan güneşin parlak sarı ışıkları arasında parlayan altın renkli çiçekler varmış. Pofuduk Bulut bu çiçeklerden birine yaklaşmış ve ona "Senin rengin nedir?" diye sormuş. Çiçek gülümseyerek "Benim rengim sarıdır" demiş. Pofuduk Bulut sarı ismini hatırlayarak yoluna devam etmiş. Sonraki durağı derin denizler olmuş. Mavinin bin bir tonunu barındıran deniz, dalgalarının hışırtısı ile Pofuduk Bulut'u karşılamış. Denizin derinliklerinde yüzerek dolaşan balıklardan biri, "Hey, benim rengim mavi" demiş. Pofuduk Bulut hemen mavi ismini de not almış. Yolculuğunun bir sonraki durağı yemyeşil ormanlar olmuş. Ağaçların arasında dolaşan Pofuduk Bulut her yerde yeşilin huzur veren tonlarını görmüş. Ağaçlardan biri, "Benim rengim yeşil" demiş. Yeşil ismini de not almış Pofuduk Bulut.
Kırmızı çöllere ulaşmış. Güneşin batarken gökyüzünü ve kumları kızıl renge boyadığı bu yerde Pofuduk Bulut bir kaktüsten benim rengim kırmızı sözlerini duymuş. Evet evet kırmızı ya diyerek yavaş yavaş yolculuğunun sonuna geldiğini anlamış. Ancak gökkuşağının tüm, tüm renkleri henüz tamamlanmamış. Pofuduk Bulut yolculuğuna devam etmiş. Turuncu tepelere ulaşmış. Burada gün batımının sıcak tonları arasında portakal ağacını görmüş. Ağaç benim rengim turuncu demiş. Pofuduk Bulut turuncu ismini de hatırlayarak yoluna devam etmiş. Bir sonraki durağı lacivert göl olmuş. Gölün derin ve sakin suları lacivertin muhteşem tonlarını yansıtıyormuş. Bir su yılanı benim rengim lacivert demiş. Bizim Pofuduk Bulut lacivert ismini de aklına kaydederek yolculuğun son aşamasına gelmiş. Evet, doğru duydunuz. Son durak ise mor dağlarmış. Dağların zirvesinde açan mor lavanta renkleri rüzgarlarla hafifçe sallanıyormuş. Bir lavanta çiçeği benim rengim mor demiş. Pofuduk Bulut mor ismini de hatırlayarak yolculuğunu tamamladığını anlamış. Tüm renklerin isimlerini öğrendikten sonra gökkuşağına geri dönmüş. Gökkuşağı heyecanla bulutun gelişini izlemiş ve Pofuduk Bulut bir bir renklerin isimlerini söylemiş. Sarı, mavi, yeşil, kırmızı, turuncu, lacivert ve mor demiş. Gökkuşağı isimlerini geri kazandıkça parlamaya başlamış. Her renk ismiyle birlikte daha canlı, daha güzel oluyormuş. Gökkuşağı Pofuduk Bulut'a teşekkür etmiş. Tekrar parlak renkleriyle gökyüzünde ışıldamaya başlamış. O günden sonra gökkuşağı